Bu açıklama, hani şu benzetmeyi yaparsak haksızlık yapmış olur muyuz? 1 Mart 2014 TUSK'un toplantısı, oradaki tehditler, söylemler biraz benzer mi yoksa zorlama mı olur? Mantık olarak yani genel manada.
Ya normalde şu şimdi, TÜSİAD dediğimiz kuruluş biraz önce tarihinden örnekler verildi. 71'de 12 Mart'tan sonra kuruldu. Ve kurulduktan sonra aslında Türkiye'nin konjonktürü de müsaitti. O yıllarda ciddi bir baskı grubu olarak görev gördü. Şimdi aslında TÜSİAD bir dernek, bir iş adamı derneği, bir sivil toplum kuruluşu diyoruz ama sivil toplum kuruluşları dediğimiz yapıların da Ali Saydam'ın bu konuda yaptığı bir analiz var, çok güzel. Diyor ki TÜSİAD bir çıkar grubudur. Yani kendi gruplarına mensup insanların çıkarlarını falan savunan, bunu dile getiren, onun peşinde koşan bir gruptur diyor. Dolayısıyla bir çıkar grubu olarak TÜSİAD'ın kuruluşundan beri kendi menfaatlerini kovaladı, kendi grubunun, kendi ekibinin menfaatlerini kovaladı. Biraz önce Yunus Bey de, Aydın Bey de değindiler. Yani emekliler, dul, yetim, gençler, işsizler, işçiler, ya bunlarla pek ilgilenmediği malum. Tabii TÜSİAD'ın fonksiyonel olarak o tarihten beri yürüttüğü başka bir şey var. Biraz önce çarpıcı bir şey mesela TÜSİAD'ın genel kurulda dile getirilen görüşlerini Cumhuriyet Halk Partisi hemen sahiplendi. Tuhaf olan mesela DEM Parti de sahiplendi. Bir dakika, yani TÜSİAD ve siz, tamam Cumhuriyet Halk Partisi'ni aslında onu da anlamak mümkün değil. Neden? Cumhuriyet Halk Partisi temel olarak sol olduğunu iddia eden bir parti ama bir iş adamı çıkar grubunun görüşlerini neredeyse en ufak bir tedirginlik duymadan, en ufak bir itiraz şerhi koymadan onaylıyor falan. Buradan da hareketle anlıyoruz ki patron aynı. Yani TÜSİAD'ın da, DEM'in de, CHP'nin de, şunun da, bunun da, işte geçmişte o 2014'te bahsettiğiniz iş adamı grubunda falan yukarıdan bunlara talimat veren, emir veren ya da bunların hareketlerini yönlendiren bir merkez var. Bunların arzu ettiği şekilde davranıyorlar.